Evet arkadaşlar merhaba. Bugün 3 Nisan 2023 Pazartesi günü yeni bir haftaya merhaba diyoruz hep beraber. Merhaba yeni hafta. Evet, bugün Şanlıurfa'da tam 7 koşulu bir program var. Bursa'da çok güzel cazip bir program var gerçekten. Çok geniş bir çalışma yaptık Bursa ile ilgili. Enteresan şeylerle karşılaştık. Ve bunları premium üyelerimizle paylaştık arkadaşlar. Şimdi sizlerle de Şanlıurfa'yla ilgili güzel bir çalışma yaptık. Pek de enteresan olmayan şeylerle karşılaştık. Bunları da sizinle paylaşalım. Şanlıurfa ile ilgili basit şeylerle karşılaştık burada yani. Öyle çok böyle muazzam bir şey görmedik. Birinci koşu 18.30'da handikap 14, 4 ve yukarı yaşlı Araplar 2100 metre çıkacaklar. Yani herkes burada bunu, bu altılıyı herhangi bir tahminci videosu dinlemeden de rahatlıkla bulacağını düşünüyoruz biz bu altının. Yani tabii buradaki fırıldak çevirenler de o şekilde düşünerekten <laughs> bunun tam anlamını tersine çeviriyorlar. Bu birinci koşu handikap 14 arkadaşlar, iki tane atımız var burada. 9 numaralı Memocan'dır, Necmi Altın ve 5 numaralı Şef Nuri, Ferit Yardımcı'yla. Belki farklı bir at da burada gelebilir. Onu tabii ki AGF oranlarını bir görelim bakalım nasıl bir oynuyor AGF oranı akşama, çünkü yıl var. Daha 18.30. Daha sabah olacak, öğlen olacak. Öğleden sonra AGF'ler başlayacak kıpır kıpır olmaya. Evet, ikinci koşuyla beraber altılı ganyan başlıyor. Handikap 16, 4 yukarı İngilizler 1400 metreye çıkacaklar. Burada önceliğimiz bizim 8 numaralı Demented. Zaten biz bu safkanı tutuyoruz son koşusunu Şanlıurfa'da. Ahmet Hasan Bayar'la, yazık yavrum. Bir Gambiya ile getirdiler bu çocuğu. Elinden tutup Gambiya'yı getirdi. 110 ganyanlı. Ondan sonra çocuk bir türlü kazanamıyor. Bir buçuk boyla Ferit Yardımcı abisi geçti onu. Kara Mürselli ile en son koşuda. Bu safkanın arkasından 3 numara Pina Colada burada Sarıdal Hikmet. Sarıdal Hikmet'le 4 numaralı Hawaii Storm Akdemir Aziz ve 2 numaralı Anzerbalı Mr. Demir Umut. 8-3-4-2 diyoruz buraya. 8, 3, 4 ve 2. Şimdilik tabii. Articulo Mortis burada 5 numara bize gülümsüyor. Ona bakacağız arkadaşlar. Yani hiç belli olmaz. Yazarız onunla 5 numarayı da. Söyleyeyim. Üçüncü koşu Maiden 4 yaşlı Araplar 1400 metreye çıkacaklar. 15 tane safkan var burada. Şanlıurfa'da.
Evet, burada bol bol at yazacağız. Böyle 1 numara Miraç Can, Ferit Yardımcı'yla. Evet, bu altınların şeyi antrenörü yaptı. 10 numaralı Uçan Urfalım Yusuf Cengiz, Yunus Çelikbaş diyecektim bir anda. Yusuf Cengiz arkadaşlar. 10 numaralı, 4 numaralı Alfa Bey Mahmut Ünlü, 9 numaralı <clears throat> Sakar'ın oğlu İsa Akyavuz, 8 numaralı Gülleci Necmi Altın, 2 numaralı Aksancar Mehmet Şakir ve 7 numaralı Efem Can Mahsun Turan. 1, 14, 9, 8, 2 ve 7 ama yani burada doyumsuzca at yazılma içgüdüsü geliyor. Hani onu bırakıp onu yazıp onu bırakıp onu yazmak geliyor. Öyle bir durum var yani bu ayakta. Evet, şimdi işimiz biraz daha netleşiyor. 4. koşu Şanlıurfa Türk Hava Kurumu koşusu da geçiyor. Kısa vade 6, 4 yukarı İngilizler 1400 metre çıkacaklar. Gerçekten Türk Hava Kurumu gibi bir kurumun adına Şanlıurfa'da böyle bir yarış olması beni çok duygulandırdı gerçekten. Tebrik ediyorum yetkililere. Banko, Silver Cloud, Yusuf Cengiz'le Necmi Altın Yılmaz, bu 10 yaş, bu 6 yaş önemli değil. Bunlar banko arkadaşlar. Kırmızı ekürler banko diyeyim. Evet, 5. koşu şartlı 5, dişiler 4 yaşlı Araplar 1400 metre çıkacaklar. 14 tane safka var. Burada da 10 numaralı Yağmur Güzeli Ferit Yardımcı ile Banko. Evet. Sultan the First yavrusu. Yani Adana, Şanlıurfa. Zaten Ferit Yardımcı Şanlıurfa'da kazandı 1400 metrede. Şu an yine 1400 metre. Şartlı 5, o şartlı 2 idi. Şartlı 5'te Adana'da Mehmet Akyavuz kazandı. Yani bu böyle şartlı 3 ile 5 arasında sortiler yapıyor bu safkan. Yağmur Güzeli. Bakalım arkadaşlar. Ama ıslak pistte bakayım bir fonksiyonu pek yok. Evet, tersten çalışma yaptırmışlar bir de. Öyle yazıyor. Evet arkadaşlar, burasını da geçiyoruz böyle.
Öfkeli çok.
6. koşu şartlı 4, 3 yaşlı İngilizler 1800 metre çıkacaklar.
Bugün muhakkak ödevi yapması gerekiyor.
Zor bir yarış gene ama burada Trader Ferit Yardımcı ile Alternatif Banko 8 numaralı Trader arkadaşlar. Arkadaşım biri yazmış demiş rakamları söylemiyor, atların numaralarını söylemiyorsun. <laughs> Vallahi bazen kaçırmış olabilirim ama 4 yıldır söyledim diye hatırlıyorum ben. Evet, 8 numaralı Trader. 4 numaralı Jet ISO Aziz Akdemir. 3 numaralı Şalgamcıoğlu Burak Bektaş. 6 numaralı Kim Min Show Ali Şenbar ve 7 numaralı Yarış Prensi İsa Akyavuz. 8 Alternatif Banko 4, 3, 6 ve 7 diyoruz arkadaşlar.
Bu söylediklerimiz rakam bu arada yani. Belki tam anlamayan vardır. Handikap 14, 3 yaşlı İngilizler son koşu, 7. koşu gece saat 9.30. Artık Philadelphia'lar falan başlayacak yani o derece. Hatta başladı bile Philadelphia. İki tane ekürler burada ön planda. Önceliğimiz tabii 8 numaralı King Dede, Mehmet Ali Aktürk ve 12 numaralı My Liones. Diğer 1 numaralı King Poyraz ve By Potter. 3 numaralı PUBG, Mansur Turan. 5 numaralı Fast to Finish Aziz Akdemir. 11 numaralı Victory Kisi, Victory Whiskey okuyacaktım bunu. Victory Kisi ne demekse Burak Bektaş'la ve 2 numaralı Sauron Ahmet Hasan Bayar'la. Bakarsınız Ahmet Hasan Bayar burada bir şeyler yapar. Evet, Ahmet Hasan Bayar Münih. Arkadaşlar bu kadar. Bugünlük yani Şanlıurfa'da başka söyleyeceğimiz bir şey yok. Tabii ki Şanlıurfa'da bugün Fırıldan Kralı da dönebilir. Onu da söyleyeyim size. Ama Bursa zaten Bursa'da yeteri kadar insanların pestili çıkacak. Bursa'da çok ilginç atların gelme ihtimali var bugün. Evet, o Bursa yayınımız premium üyelerimize ait arkadaşlar. Şanlıurfa ile ilgili söyleyeceklerimizin sonuna geldik. Güzel bir hafta diliyorum herkese, takipçilerimize. Birçok kişi tutturuyor, para kazanıyor. Fakat kimse teşekkür de etmiyor. Teşekkür etmeyenlere de teşekkür ediyoruz. Onlara da bol şanslar diliyoruz. Ve herkese hoşça bir hafta geçirmesini diliyoruz. Güzel Ramazanlar olsun. İyi sahurlar, iyi iftarlar, bereketli olsun arkadaşlar. Hoşçakalın.